Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Ocak ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Ocak ayının ilk haftasında dolunay enerjilerinin yoğunluğunu hissedeceğiz. Duygusal olarak etkili bir dolunay, güçlü enerjiler var bu dolunayda. E, çünkü Oğlak Burcu'nda ilerleyen Güneş, e, Plüton'la kavuşacak. E, Koç burcunda ilerleyen Uranüs'le kare açı yapacak. Öncü gruplar arasında oluşan bu e, kare görünümler e, tabii ki e, biraz duygusal olarak bizi zorlayabilir. E, baskılar hissedebiliriz üzerimizde. Dolunay sizin para evinizde oluşacağı için e, bu da sizin için en fazla tabii ki maddi konularda hissedilebilir. E, bazı e, borçlar olabilir, vergi, kredi gibi kavramlar olabilir. E, zorlandığınızı hissedebilirsiniz. Değiştiremeyeceğiniz koşullar olabilir. E, bunları aslında biraz kabullenmek e, ve uyum göstermeye çalışmak daha doğru. E, çok fazla sizi zorlayacak e, sorumlulukları almamaya çalışmak gerekiyor aslında bu süreç içerisinde. E, üç Ocak'ta Venüs Kova burcuna geçiyor. E, bu olumlu, sizin için destekleyici bir pozisyon. yirmi yedi Ocak'a kadar Venüs Kova burcunda olacak. E, ve beş Ocak'ta Merkür Kova burcuna geçiyor. E, Merkür'ün ve Venüs'ün Kova burcundaki ilerleyişi özellikle sizin için e, yurt dışı ile bağlantılı konularda e, daha fazla iletişim e, yapmanıza imkan verebilir ve bu alanlarda bazı şanslar karşınıza çıkarabilir. E, bunun yanı sıra eğitimle ilgili kavramlar e, gündeminizde olabilir. E, Merkür uzunca bir süre Kova burcunda kalacak çünkü bir retrosu var. yirmi bir Ocak'ta başlıyor retro ve on bir Şubat'a kadar retro olacak Kova burcunda. Dolayısıyla biraz daha eskiyle ilgili konular gündemde olabilir. Eski bir eğitim veya eski bir yurt, uluslararası bazı işler veya bazı hukuksal konular, onlarla bağlantılı konular gündeme gelebilir. Seyahatler yapabilirsiniz bu dönemde, hareketli olabilir, özellikle iletişim konuları ama eskiyle bağlantılı olabilir yine bunlar. Ee, bu dönemde tabii ki yapılacak seyahatlerde de daha temkinli olmak gerekiyor. Çünkü Merkür Retrosu iletişimde, ulaşımda aksilikler ortaya çıkarabiliyor. Ee, on bir Şubat'ta ileri harekete dönecek olan Merkür on üç Mart'a kadar da Kova burcunda kalacak. Bu alanda tabii ki özellikle ileri harekette olduğu sürece sizi daha fazla destekleyebilir. Ee, uluslararası işlerde bazı anlaşmalar olabilir. Eğitimle ilgili konularda daha hızlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. on iki Ocak'ta Mars Balık burcuna geçiyor. Bu sizin için önemli çünkü kariyer evinize geçecek.
yirmi Şubat'a kadar Mars Balık burcunda iş ve kariyere dikkat etmenizi işaret ediyor. E, biliyorsunuz Aralık sonunda Satürn Yay burcuna geçti. Aslında sizin için biraz daha artık e, iki bin on beş ile başlayan iki bin on yedi sonuna kadar devam eden süreçte Satürn zaman zaman sizin yaşamınıza daha fazla sorumluluk getirecek ya da karşınıza bazı sınavlar getirecek. Bu kariyerinizle de bağlantılı olabilir. Mars Balık burcunda ilerlerken bu ay on altı Ocak'ta Satürn'e kare açı yapacak. Bu üzerinizde gerçekten biraz baskı yaratabilir. Ee, zor olabilir. Üstlerle ilişkilere, iş ortaklarınızla ilişkilere dikkat etmeniz gerekiyor. Gerginlikler ve ciddi e, çatışmalar ortaya çıkarabilir Mars-Satürn karesi. Bunun yanı sıra yirmi Ocak'ta Mars-Neptün kavuşumu yine kariyerinizle ilgili konularda birazcık belki aşırı duygusallık, aşırı kırılganlık yaratabilir. Ancak sanatla ilgili kavramlarda e, olumlu etkileri de olabilir bu açının. yirmi Ocak'ta Güneş Kova burcuna geçecek e, ve hemen bir yeni ay doğuyor. Bu size bir seyahat getirebilir. E, ve e, Merkür Retrosu da başlamış olacağı için yirmi bir Ocak'ta daha önceden gittiğiniz bir yer de olabilir bu e, sevgili ikizler. yirmi yedi Ocak'ta Venüs Balık burcuna geçecek. Bu en azından kariyer alanınızdaki gerginlikleri azaltacaktır. Venüs burada sizin için daha şanslı olacak. Yardımları olabilir ve bazı fırsatlar karşınıza çıkarabilir. Evet, ayın genel etkileri böyle. Lütfen daha detaylı bilgiler için ay içerisinde hazırladığımız günlük ve haftalık videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz